Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kabak tatlısı. Kısa sürede çok güzel bir tarif yaptık. Tarifimizin yapılışına geçelim. Bal kabaklarımızı bu şekilde kestim. Şimdi de böyle ne iri ne ufak orta kararda doğruyorum. Doğramış olduğum kabakları şöyle geniş bir tencereye yerleştiriyorum. Üzerini iyice örtecek şekilde şekerimi ilave ediyorum. Burada kabağımızın miktarı bir buçuk kilo ve altı su bardağı şeker koyuyorum. Tenceremizin kapağını kapatıyorum ve bir gece buzdolabında bekletiyorum. Kabağımızı bir gece buzdolabında beklettik ve sulandı. Ateşe almadan önce içerisine iki paket vanilin ekliyorum. Ve altını açıyorum. Önce harlı ateşte, arkasından kısık ateşte otuz beş kırk dakika kontrollü bir şekilde pişiriyorum. on dakikadır harlı ateşte kaynıyor. Şimdi altını kıstım ve kapağını da alıyorum. Açık bir şekilde kaynamaya devam ediyor. Yaklaşık kırk beş dakikadır kaynıyor. Şöyle bakalım. Yumuşamış.
Şimdi ocaktan alalım ve borcama dökelim. Kabağımız pişti. Bu şekilde borcama aldım. Üzerine ceviz gezdiriyorum. Artık servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.